Evet, çok acı bir gün yaşıyoruz. Türkiye'nin dört bir yanından gelen emek dostlarıyla birlikte, barış taraftarlarıyla birlikte Ankara'da valilikten izin alınmış, resmi izinleri alınmış bir miting gerçekleştirecektik.
Suphi beni görebiliyorsun değil mi? Her şey başladı. Tüm Tabipler Birliği açıklama yapıyor.
Ne yazık ki Türkiye tarihinin en büyük katliamlarından birisini gerçekleştirdiler. Ben e, davetçi kurumlar adına bir basın açıklamamız var, onu okuyacağım. Daha sonra yol başkanlarımıza da kısaca e, söz vereceğim. Ayrıca basın emekçilerinin soruları olursa onları yanıtlamaya çalışacağız.
Yayında mıyız?
Üzgünüz, öfkeliyiz, yastayız ve isyandayız. Ölen arkadaşlarımızı anmak, faşist katliamı protesto etmek için yarından itibaren yastayız. on iki Ekim, on üç Ekim günleri bütün Türkiye'de grevdeyiz. Bugün Ankara'da emek, barış ve demokrasi mitingi için toplanmıştık. Türkiye'nin dört bir yanından gelmiştik. Emek, barış, demokrasi taleplerimizi haykırmak için gelmiştik. İşçilerin, kamu çalışanlarının, işsizlerin, yoksulların, mağdurların sesini duyurmak için gelmiştik. Savaşa inat, barış hemen şimdi demek için gelmiştik. Sarayın saltanatı uğruna aylardır kan dökenlere dur demek için gelmiştik. Savaşa karşı barışı, baskı, şiddet ve zora karşı özgürlükleri ve demokrasiyi, yolsuzluğa, hırsızlığa ve sömürüye karşı emeğin mücadelesini hep birlikte yükseltmek için gelmiştik. Başvurusu Ankara Valiliğine yapılmış ve valilikçe uygun görülmüş, bütünüyle barışçıl bir miting için gelmiştik. Türkülerimizle, halaylarımızla, pankartlarımızla, sloganlarımızla ve coşkuyla miting alanına yürüyüşümüz başlarken bombaları patlattılar. Türkiye'nin göbeğinde Ankara Garı'nın binlerce polisin gözü önünde patlattılar. Şu ana kadar belirlenebilen seksen altı kardeşimiz hayatını kaybetti. Yüzlerce kardeşimiz yaralandı. Üzgünüz, öfkeliyiz, yastayız ve isyandayız. Hiç kimse bize bu katliamın faili meçhul olduğunu söylemesin. Bombaları tanıyoruz. on sekiz Mayıs'ta Adana'da ve Mersin'deki, beş Haziran'da Diyarbakır'daki, yirmi Temmuz'da Suruç'taki patlamaları tanıyoruz. Aynı seriden olduğunu da biliyoruz. Katilleri tanıyoruz. Katiller, diktatörlük heveslileri yedi Haziran seçimlerine kursaklarında kalanlardır.
Katiller dört yüz vekil alamadıkları için ülkeyi savaşa sürükleyenlerdir. Katiller yarattıkları terör ve dehşetin korkusuyla bir Kasım seçimlerinden galip çıkmaya çalışanlardır. Katiller aylardır akreplerle, tomalarla, tanklarla, toplarla ülkeyi kan gölüne çevirenlerdir.
Şunu da biraz uzaklaştırabilir miyiz? Ses araya parazit yapıyor.
Amaçlarını biliyoruz. Amaçları bizi korkutarak, bizi yıldırarak, bizi sindirerek on üç yıllık zulüm ve hırsızlık düzenlerini sürdürmeye çalışanlardır. Amaçları Gezi isyanından bu yana diktatörlüğe karşı direnen milyonlarca yurttaşın iradesini kırmaktır. Amaçları halkın iradesine rağmen kaçak saraydaki iktidarlarını devam ettirmeye çalışmaktır. Emek, barış ve demokrasi mitingimiz kana bulayanlara sunu- sesleniyoruz. Bütün vahşetinize, bütün şiddetinize, bütün katliamlarınıza rağmen eşit, özgür, demokratik bir ülkede bir arada yaşamı ve barışı savunmaktan vazgeçmeyeceğiz. Bizi korkutmaya, bizi yıldırmaya, bizi sindirmeye çalışanlara sesleniyoruz. Korkmayacağız, yılmayacağız, unutmayacağız ve affetmeyeceğiz. Döktüğünüz kanda boğulacaksınız. Ölen arkadaşlarımızı anmak, faşist katliamı protesto etmek için yarından itibaren üç gün yastayız. on iki on üç Ekim Pazartesi Salı günleri bütün Türkiye'de grevdeyiz. Bütün sendikaları, bütün meslek örgütlerini, bütün siyasi partileri, örgütlü örgütsüz, hangi sendikanın üyesi olursa olsun, bütün işçileri, bütün kamu çalışanlarını, insanlığa sahip çıkan bütün yurttaşlarımızı eylemlerimize katılmaya çağırıyoruz. Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu, Kamu Emekçileri Sendikaları Konfederasyonu, Türk Mühendis ve Mimar Odaları Birliği, Türk Tabipleri Birliği.
Oğlum müsaade et bir de rahat çalışalım. Ya sen de yani bir yazı yazıyorsun, bir şey yapıyorsun. Ya haklısın tamam da yani bir şey rica ediyorum.
İsterseniz başkanlarımıza söz vereyim.
Yani
İlhan Bey, siz bir şey söylemek ister misiniz?
Bilmiyorum.
teşekkür ederim. Yani
Değerli basın emekçileri, sevgili yoldaşlar, elbette üzgünüz, acılıyız. Ancak yapmaya çalışacağım. Ancak barış talebiyle bugün Türkiye'nin dört bir yanında bu alana gelenlerin ortak bir talebi vardı. Savaşa inat, savaşa karşı durma, barışı geliştirme, barış hemen şimdi şiarıyla bu ülkede kurumlaşmasını istiyorlar. Elbette biz Savaştan yana olanların barış düşmanı olduklarını biliyoruz. Elbette ki onların istediği düzende, düzende barışa, kardeşliğe yer yoktur. Ama onlar kendi savaş politikalarıyla ve yürüttükleri tekçi otoriter, faşizan yönetim anlayışlarıyla tarihin kara sayfalarında sadece yer almayacaklar. Aslında insanlık değerleri adına ne varsa, ne varsa bunların, bunun utanç satırlarında yerlerini alacaklarını ifade etmek istiyoruz. Şu anda özellikle KESK'e bağlı Habersen, V T S, Yapı Yolsan ve S M iş kollarımızda onlarca yaşamını yitirmiş yönetici ve üye arkadaşlarımız var. Biz, biz onların ve geçmişte yitirdiğimiz bütün arkadaş ve yoldaşlarımızın anısına bu ülkede barış ve demokrasi mücadelesinde geri at, geri adım atmayacağımızı burada bir kez daha haykırdık, haykırmaya devam edeceğiz. Bu katliam, geçmiş katliamları, geçmiş bir Mayıs katliamları, bu yıl içinde yaşadığımız katliamları kat be kat, kat be kat aşan vahşetle yapılmış durumdadır. Aynı zamanda bu katliamlara karşı, onların bu kin ve nefretine karşı, onların bu cehennem zebani tutumlarına karşı bizim barış, demokrasi ve emek bilincimiz, direncimiz, mücadelemiz kat be kat artmaya devam edeceğiz. Ya bu ülkenin bütün ötekileriyle beraber barışı tesis ederek demokratik bir toplum ve demokratik bir devlet içinde yaşamaya devam edeceğiz. Ya da ya da bir arada durup mücadele edemezsek her birimizi tek tek ya da parçalamak suretiyle bu katliamlara maruz kılacaklardır. Ama bunun gücü, iradesi ve bilinci hepimizde vardır. Bu yaşam bulacaktır. Bundan sonra da, bundan sonra da inadına savaşı durdurmaya yönelik bütün gücümüzle Türkiye Demokrasi Güçleri ve Türkiye Halkları Emekçileriyle beraber mücadele, mücadele edeceğimizi e, ifade ediyorum. Bir kez daha bu katliamı kınıyoruz. Yaşamını yitiren arkadaşlarımızın ailelerine başsağlığı ve bir bütün olarak cümle hepimizin başı sağ olsun diyoruz. Bu duyarlılığı ve hassasiyeti yaşamını yitiren arkadaşlarımızı artık barış şehidi olarak ifade ediyoruz ve onların illerinde anma süreçlerinde de bu ortak duruşu, ruhu birlikteliği hayata geçirme konusunda irademizi, bilincimizi birleştireceğimizi ifade ediyor ve teşekkür ediyorum.
Aramızda ortak birlikte e, alacağımız e, kararlar çerçevesinde biz e, tabii ki sizlerle beraber e, yolumuza e, devam edeceğiz. Ama baktığımızda bu e, fotoğraf bize çok da yabancı bir e, fotoğraf değil. E, bunu geçmişte biz bir Mayıs bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında Taksim katliamında yaşadık. E, Çorum'da bu katliamlar yaşandı. Sivas'ta e, bu katliamlar e, yaşandı. E, daha dün e, Diyarbakır e, mitinginde e, yaşanmıştı. Suruç'a gittiğimizde de e, aynı şeyleri e, gördük ve orada da e, kesinlikle hiçbir e, önlemin alınmadığını e, yerinde tespit ettik ve gördük. Ancak burada e, benim dikkatimi çeken ve sizlere de e, ifade etmek istediğim husus, e, yirmi gün önce Ankara Valiliğinden izin alınmış bir miting ve dolayısıyla e, bize güvenen, bize inanan, bugün aramızda olmayan bu görev şehidi arkadaşlarımızı bir kez daha aramızda anarken e, bize de çok güvendikleri için, inandıkları için e, buralara e, geldiler. Ama e, öncelikle Ankara e, Valiliğinin, İçişleri Bakanlığı'nın, Milli İstihbarat e, Teşkilatı'nın ve e, bu faşist A K P hükümetinin e, burada çok büyük bir e, zafiyeti e, olduğunu tekrar e, gördük. E, ben Devrimci Sendikalar e, Konfederasyonu olarak bu e, yapılan katliamı e, kınadığımı, ancak e, bu katliamı yapan katilleri e, bulununcaya kadar, hesap e, soruluncaya kadar e, bunun da takipçisi olacağımızı e, buradan ifade etmek istiyorum. Biz e, dün olduğu gibi bugün de ve yarın da bu topraklarda e, barışı, kardeşliği, e, sendikal hak ve özgürlükleri, demokrasiyi, adaleti e, savunanlarla beraber yan yana, omuz omuza bedeli ne olursa olsun e, mücadele edeceğimizin, e, edeceğimizi buradan bir kez daha e, hatırlatmak istiyorum. E, sizlerin huzurunuzda e, aramızda olmayan e, kardeşlerimi bir kez daha anıyorum. Yaralı, yaralı arkadaşlarıma ve kardeşlerime geçmiş olsun dileklerimi e, iletiyorum. E, bu saatten sonra e, bizim e, arkadaşlarımız ve kardeşlerimiz için e, DİSK olarak e, yapabileceklerimiz e, ne varsa hazır olduğumuzda e, buradan bir kez daha bildirmek istiyorum. E, ben e, öncelikle bizi yalnız bırakmayan, bizimle yan yana omuz omuza e, bugüne kadar olan tüm demokrasi, insan hakları, barış, kardeşlik, emekten yana e, siyasi partilerimize DİSK adına teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun diyorum.
TMMOB Başkanı Mehmet Soğancı aramızda.
Yok, özel bir şey. Özel bir şey. Var bir şey.
Ahmet Bey siz?
Ya ben Teftik Komitesi söyleyeceklerini söyledi ama Ahmet Abakay, Çağdaş Gazeteciler Derneği'nin Genel Başkanıyım ben. Ee, biz gazeteciler olarak yürüyüş koluna girmek üzereyken, yürüyüş koluna girme hazırlığı yaparken İstanbul'dan gelen gazeteci arkadaşlarla beraber beş altı adım ötemizde e, bir anda kendimizi yerde bulduk. Bu patlamanın e, dibindeydik zaten. E, ve ambulanstan önce tomaların geldiğine tanık olduk biz oraya. Böyle bir İçişleri Bakanı'na sahibiz biz.
İki tane de akrep geldi.
Akrepler geldi. Diyarbakır'da, Suruç'ta bombayı kim patlattıysa Ankara'da da bugün bombayı aynı güçler patlatmıştır ve arkasında iktidar vardır. Bu çok açıktır. Ee, son cümlem şudur. Ee, yüzlerce polis, emniyet orada görev yapıyor. Eğer bunlar e, bomba taşıyanı e, göremiyorsa, bulamıyorsa orada işi ne? Niye orada duruyorlar? Onun için suçlu bellidir, iktidardır. Saygılar sunuyorum.
Evet,
Bir e, bugün Bakan, İçişleri Bakanı açıklama yaptı. Güvenlik zafiyeti olmadığını söyledi. Bir bunu sormak istiyorum. Bir de e, görüntülere RTÜK'ten yasak geldi. Hani tamam e, biz gazeteler, televizyonlar olarak o kanlı görüntüleri vermiyoruz ama bu yasak neyin habercisi?
Başkan Demirtepe metro önü. Demirtepe metro önü.
Suruç gibi kapatılmanın bir ön adımı mı?
evet.
Mikrofonları alabilir Mikrofonları önünüze alabilir misiniz?
Türkiye'de zaten mitingdeki ana temalarımızdan birisi demokrasi talebiydi. Türkiye'de e, halkın haber alma hakkı üzerindeki yoğun baskılar, gazetecilerimiz üzerindeki yoğun baskılar zaten son günlerde e, çok fazla e, göz önünde. E, evet, biz sizi hem öldürürüz e, hem de e, bu konuyu konuşmanıza bile, haber yapmanıza bile izin vermeyiz e, diyorlar. E, evet, Türkiye açısından utanç vericidir. Bu ülkeyi yönetenler açısından utanç vericidir. Güvenlik zafiyeti yoksa bu seksen altı kişi trafik kazasında mı ölmüştür? Pikniğe mi gitmiştir bu insanlar? Aylar öncesinden e, haber verilen, yirmi gün öncesinden e, izin yazısı giden ve onay alınan bir mitingde seksen altı kişi ölüyorsa, dört yüzün üzerinde yaralı varsa burada bir güvenlik zafiyeti yok mudur? İçişleri Bakanı'nın açıklaması hakikaten e, bizler açısından e, utanç vericidir. E, güvenlik zafiyetinin olduğu, hatta altında çok daha derin e, işlerin döndüğü bizim açımızdan gayet açıktır.
Şimdi biz bir kriz masası oluşturduk. Türk Tabipleri Birliği olarak hastanelerden geri bildirimleri, ölü yaralı sayısını öğrenebilmek için bir çaba harcadık. Ee, oradan arkadaşlarımız biraz verileri aktarabilirler size.
Ee, aslında bu paylaşacağım veriler aynı zamanda yaşadığımız, e, aynı zamanda yaşadığımız katliamın yaşadığımız katliamın tablosuna ilişkinde sizlere veri verecektir.
Şöyle gel istersen böyle.
Ee, toplam bizim şu ana kadar sayılarıyla tespit edebildiğimiz altmış dokuz tanesi iki ayrı bombanın patladığı yerde olmak üzere yirmi sekiz tanesi de hastanelerde, doksanın üzerinde ölü var. Belli ki Sağlık Bakanı e, bu konuda henüz e, verilerin tamamına ulaşmış değil ama e, yirminin üzerinde durumu ağır olan yaralının e, nasıl bir tabloyla e, karşılaşacağımızı da bilmiyoruz. Dolayısıyla bu sayı artabilir. Yani Türkiye'nin aslında en büyük katliamının yaşandığı bir tabloyla karşı karşıyayız. E, toplam doksan altının altmış dokuzu bombayla birlikte yaşamını yitirmiş durumda. dört yüzün üzerinde yaralı. Eğer bu miting sırasında sağlık çalışanları bu mitingin içerisinde olmasaydı muhtemelen bu sayı bugün yüz iki yüze çıkabilirdi. Çünkü ilk yarım saat içerisinde hem yaralıların triyaj dediğimiz ayrımının yapılması ki henüz ambulanslar ulaşmamıştı. E, gazeteci meslektaşımız onlardan önce TOMA'nın ve yine başka pek çok gösteride tanık olduğumuz gibi gazların atılmaya başlandığı bir durumdu. E, hızlı bir şekilde gerçekten en azından yaşayanların olay yerinden uzaklaştırılması ile ilgili henüz ambulanslardan önce orada bulunan sağlık çalışanları bir taraftan acılı bir taraftan o insanların hayata tutunmasına e, katkıda bulundular ve dört yüzü aşkın yaralının yirmi sekizde kalmışsa eğer hastanelere şeyi, o işte yarım saatin kırk beş dakikanın sağlık çalışanlarının gayretiyle işte flamalara, bayraklara e, taşınarak e, orada bulunan her türlü araçla e, ya kanamayı durdurmaya çalışarak bir e, çaba yürüttüler. E, bu, bu tablo gerçekten hani eğer İçişleri Bakanlığı'nın cümlesiyle konuşacaksak, yani bir güvenlik zafiyeti yoksa güvenli bir şekilde ölme anlamına geliyor, öldürülme anlamına geliyor. Tıpkı iş cinayetlerinde olduğu gibi. Oralarda da biliyorsunuz ilk açıklamalar hiçbir zafiyetin olmadığı, hatta oraların işte düzenli olarak şeyi yönündeydi. Ben tabii her olay şüphesiz ki toplumda derin yaralar açıyor. Ama bu türden olaylar sonrasında yetkililerin konuşmalarının Bu yaraları daha da derinleştiğine defalarca tanık olduk. Nitekim bir e, hükümet görevlisinin bu olaylardan sonraki kamuoyuna yansıyan açıklaması da ne yazık ki böyle bir ikinci yara gibi duruyor. İşte baraj altında kalmamak için kendilerinin patlatmış olabileceği gibi bir cümleyi kullanabilecek kadar bana hani hekim olarak sadece insani özelliklerden yoksun diyebileceğim. Onun kamuoyunda nasıl değerlendirileceği açık. Ee, yaralılarımızın e, ilk andan itibaren kan ihtiyaçları ile ilgili olarak S E S ve T T B olarak yürüttüğümüz koordinasyon bütün toplumu, kendi üyelerimiz dahil olmak üzere kan bankalarına çağırırken oradan gelen istek üzerine yine benzer bir açıklamanın işte kan ihtiyacı yoktur şeklinde yapıldığına tanıklık olduk. Ne yazık ki e, buralarda hani dilin insan dili olmadığını, gerçekten dilin toplumsal acıları azaltmaya dönük olmadığını, dilin toplumsal barışı temin etmeye dönük olmadığını görüyoruz ve bu bizi hekim olarak sadece bugün karşılaştığımız acılar açısından değil, gelecekte bir arada yaşama açısından da derin endişe ve kaygıya e, şey yapıyor. E, biz de son olarak gerçekten yaralı arkadaşlarımızın bir an önce sağlıklarına kavuşması için e, hastanelerdeki sağlık çalışanlarıyla ve e, örgütler olarak elimizden geleni yapıyoruz. E, gelişmeler hakkında sizlere basın açıklamaları, basın bildirileri yoluyla bilgileri paylaşacağız daha ayrıntılı olarak. Teşekkür ederim.
Teşekkürler arkadaşlar.